Baktırdığı zaman kuş sana zevk verecek. Baktı, zevk aldı. Ama kuş gelir pıtı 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 pıtı. Bundan zaten zevk alamazsın ki. O yüzden ne yaptığını bilmiyor.
Ne yaptığını bilmiyor.
Ama bir kuş gelir, çöker, adam gibi oturur, kapatır. Uzaktan. Öyle kuşlar da var. Gelir böyle hop girer yerine, metresine girdiği zaman hop çevirir. Verir taklasını, şamatası da güzeldi. Ta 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 ta. Kuş kendini gösterdi mi sana zevk verir. E şimdi kuş geliyor. Tıp tıp. Ses yok abi. Neymiş? Oynamış. Bir taklayla kuş yazılmaz abi. Bir kere kuşçunun çubuğu olacak. Kuşçunun çubuğu yok.
Bu olacak diyorsun.
Tabii çubuğu yok, gıcık oluyorum ben. Kuşlarını sürüyor, almış eline süpürgeyi müpürgeyi böyle olmaz yani. Kuşçunun ben mesela bir yere gittiğim zaman nereye gidersem gideyim hemen kendime bir yer bulurum. Kuşu seyredebileceğim yer. Otururum.
Evet.
Oradan kuşu seyrederim. Saygıdır bu. Kuşa saygı. Ve de misafirliğe saygı. Adam geliyor, kuş atıyorum adama. Kuşuma bile bakmıyor. He abi. Tamam ya. He işte. Orada işte oraya geleceksin oradan. Böyle bir şey olmaz. Olmaz. Saygısızlık. Günde her gün 10.000 tane belki şey çekiyorum. O 10.000'den 3 tane 4 taneyi yakalayabiliyorum. Niye? Yani kuşun her hareketini burada suratlı geliyor, yakalayamıyorsun. Bunun viraj golü nerede? Kimse bilmiyor. Bak güzel kardeşim. Bunlara Allah kurban olduğum viraj golları.
Boşa yaratmadı.
Yarat. Adam diyor ki kuş diyor çökecek diyor. Şuraya oynayacak. Yani şimdi kuşum gelecek senin önüne şuraya çökecek. Buradan oynayacak diyor. Ya kardeşim ne alaka var? Horoz böyle hemen yani şeyde tamam hemen konargaya çıkıyor böyle. Öttüğü zaman biz bitiyorduk yani horoza. Hani hayvan şekilleniyordu, kızıyordu.
Gelin bakalım he. He.
Kardeşim.
Evet.
Ve de havadadır hala da. Kara sinekli dişi, küllü karanfilli dişi. Bunlar hep uçan kuşum. Bak küllü erkek 5 yaşında. Bak ferma veriyor elimde.
Bak direkt ferma veriyor.
Bak direkt ferma bak. Onu alıştırmışım ben.
Vay be.
Bak atayım alır gelir yani. Atacağım bak şimdi. Hani bak hareket yapacağım. Hadi oğlum. Yakala. Gördün mü? Kuşlar da geldi. 30 senenin damızlığı bu hayvan.
Oh maşallah.
Dövüştürmem ama bak. 30 senenin.
30 senedir bunlar var diyorsun.
Bak babamın orada 17 yaşında görmüşsündür belki gittiğinde bir horoz var orada.
Evet.
Horoz yani bak. Bak horoz nasıl hemen horozu gördü.
Direkt. <laughs>
Çünkü biz böyle horozları kızdırarak bak hala da onda.
Evet hala da bakın arkadaşlar. Ona takmış kafayı.
Orada mavici tavuklarım var.
Evet.
Köpek 10 yaşında.
10 yaşında.
Değişik bir durakta. Her avı yapar. Bunlara her gün böyle komutla mecbur vereceksin.
<laughs>
Yoksa çok avlarlar.